Diyeyim. Neredesin Elif? Elif BFL. Oturum sahibi yap. Evet.
Hemen ekranı paylaşayım.
Evet. Kalemini.
Şu an görebiliyor musunuz?
Görebiliyoruz ama şu senin ekran görüntünü, ekranın bilgileri var ya, sessize al, videoyu başlat vesaire vesaire. Onları da görüyoruz.
Hı hı.
Onu birazcık yerini oynat, değiştir.
Böyle tamam mı?
Heh, tamamdır. Evet.
Merhaba, ben Validebağ Fen Lisesi'nden Elif. Kapitalizm ve Argümanları ekibimizin sözcüsüyüm. Öncelikle işleyişe ve sunuma hazırlık aşamalarımıza kısaca bir değinmek istiyorum. İlk olarak toplantımızı yaptık. Toplantımızda grup liderimiz Medine'yi ve sunucumuzu seçtik. Sonrasında araştırma yapacağımız kaynakları ve her bir konu için araştırma yapacak arkadaşlarımızı belirledik. Buradan kısaca konu başlıklarımıza göz gezdirebilirsiniz. Son olarak da röportajımızı gerçekleştirdik. Ana konumuz olan kapitalizmin ne olduğuyla başlamak istiyorum. Kapitalizm, insanları daha az ücretle daha çok çalışmaya motive ederek mal ve hizmetlerin maliyetlerini aşağı çekmeyi amaçlayan bir sistemdir. Ayrıca üretimi arttırmayı da amaçlamaktadır ve bu sanayi devriminden bu yana devam etmektedir. Bu süre zarfında yeni makineler icat edildi ve insan emeği üretimden çıkarıldı. Makineler zaman içinde giderek daha fazla gelişecek ve daha az emek gücü gerektirecek. Bu da aslında emeğin sömürülmesi anlamına geliyor. Emeğin sömürülmesi bir grubun diğerinden yararlanmasıdır. Kapitalizm şirketin işçilerinden kendi çıkarları için yararlanmasıdır ve bu nedenle kapitalizm emeğin sömürülmesi yoluyla kapitalistleri zenginleştiren sömürücü bir ekonomik sistemdir. Kapitalist bir ekonomide kaynakların, malların, hizmetlerin ve diğer ürünlerin tahsis edilmesinin iki yolu vardır. Ya tam rekabet ya da tekel yoluyla. Fiyatlar ve kalite ile ilgili bilgilere herkesin eşit erişimi olduğunda tam rekabet ortaya çıkar. Böylece insanlar farklı satıcılardan ürün tedarik edebilir. Tekelci kapitalizm ise fiyatları yüksek ve kaliteyi düşük tutar. Bu da az sayıda tedarikçi olduğunda ortaya çıkar. Bu kapitalizmin bugün dönüştüğü şeydir. Biz tam da bu konuyu siyaset bilimci Büşra Demir'le konuştuk. Röportajın kısa bir kısmını şu an dinletmek istiyorum. Evet.
Nasıl geldi? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Bunun için birkaç yüzyıl önceye gitmemiz gerekiyor. Yani 16. 17. yüzyıla gitmemiz gerekiyor. 16. 16 ve 17, 16, 17 ve 18. yüzyıllar arasında, şöyle 18. yüzyıllar arasında ne vardı Avrupa sisteminde? Merkantilizm vardı. Yani aslında kapitalizmin ortaya çıkış şeklini merkantilizmden itibaren biz açıklıyoruz siyaset bilimcileri olarak. Merkantilizm nedir? Merkantilizm devlet sermayesinin birikiminin daha çok altın, elmas ya da değerli madenler gibi şeylerle kanıtlanabilir madenlerle ölçülebilirliğini tartan bir sistemdir. Aynı zamanda muhafazakar bir sistemdir. Ekonomik muhafazakarlık denir buna. Yani nedir? Dış satımı destekler, dış alımı kısıtlar. Bu nedir? İthalatı kısıtla, ihracatı arttır demektir. Peki bunun sonucu nereye çıkar? Bunun sonucu daha çok devletin kendi içerisinde olan gücünü, işte bu altın gibi, değerli madenler gibi bu gücü içerisinde tutmaya yarar. Yani kendi hazinesini güçlü tutmaya yarar diyebiliriz en basit şekilde. Bu merkantilizm nasıl ortaya çıktı? Bu altınlar, değerli madenler nasıl geldi devletlere diye soracağız. Ne vardı 16. 18. yüzyıllar arasında? Coğrafi keşifler vardı. Bu coğrafi keşiflerle işte o zamanın büyük devletleri, mesela İngiltere gibi büyük bir devlet, büyük bir krallık ne yaptı? Coğrafi keşiflere başladı. İşte İspanya, İtalya şehir devletleri o dönemde. Medici ailesi diye geçen İtalya'da da. Orada da çok büyük bir aile vardır. Yine zengindir, merkantilisttir. Burada bu aileler coğrafi keşiflere başladı ve bu altınları, elmasları diğer ülkelerden, henüz kendi ulusal sistemini oturtamayan ülkelerden elde etmeye başladılar. Yani o ülkeleri aslında sömürmeye başladılar. Daha doğru bir tabir. Şimdi bu ülkelere geldiğimizde, yani bu kolonyalizmin de başlangıcı aynı zamanda bu sömürgecilik başlıyor bu dönemde ve bu coğrafi keşiflere çıkan sınıf aslında tüccar sınıf. Dolayısıyla bu tüccar sınıf şey yapıyor. Yani tüccar sınıf şöyle, bu coğrafi keşiflere çıkıyor ve daha sonrasında ticareti güçlendirmeye çalışıyorlar kendi ülkelerine döndüklerinde. Çünkü ellerinde değerli madenler var ve ülkelerin kendi kıymetleri o dönemde, hatırlayalım, altınla, elmasla, değerli madenlerle ölçülüyordu. Şimdi buna baktığımızda elinde değerli maden olan kişi ne olacak? Sermayenin sahibi olacak.
O zaman bunu bir şekilde yani sınıf atlamış olacak. Aslında tüccar sınıf dediğimiz şeyler daha alt kesimdi. O kadar da yüksek değildi yani. Şimdi o kadar da yüksek işte aristokrasi, aristokrat bir level'da değildi aslında tüccar sınıf. Ama daha sonrasında altın ve değerli madenlerin onların eline geçmesiyle bunları işletmeye, devlet içerisinde döndürmeye başlamalarıyla beraber bu tüccar sınıf günümüzde işte burjuva sınıfına evrilecek.
Evet, şu an sunumda süremizin kısıtlı olması dolayısıyla sadece kısa bir kısmını sizinle paylaşabildim şu an. Ama eğer ilgi alanınıza giriyorsa sunumdan sonra atacağımız linkten izleyebilirsiniz tamamını. Ben devam edeyim. Peki günümüzde kapitalizmin bir alternatifi var mıdır? Varsa nedir? Bugün uygulandığı şekliyle küresel kapitalizm sürdürülebilir bir ekonomik düzen değildir. Son yıllarda kapitalist ekonomik düzen, teknolojinin yarattığı imkanlara rağmen açlığı ve sefaleti yok edememiş, sosyal ve politik sorunları arttırmış, dünyanın ekolojik dengelerini alt üst etmiş. Dünya kapitalizmi alternatifler yaratmak, geliştirmek zorunda. Dünya Ekonomik Forumu'nun başkanı Klaus Schwab, kapitalist sistem bugünkü şekliyle günümüz dünyasına uygun değildir. Bu nedenle kapitalizm olduğu gibi kalamaz diyerek sistemin kendini revize etmesini önerdi. Genel olarak kapitalizmin en önemli alternatifi sosyalizm. Ancak revizyoncu kapitalistlerin de karma kapitalizm, vicdanlı kapitalizm gibi önerileri olmuştur. Yine kısa bir video izletmek istiyorum.
Isn't it Laos? Heard much good news about the booming economy there, have you? But how did this happen? And is this the only possible system? Well, here's a super short and Eurocentric history of capitalism. First, we hunted, gathered, and bartered our goods. Enter money, which makes trade and stuff much easier. Fast forward, 16th century. People, the Dutch especially, are trading big time. People invent bookkeeping and stocks. But still, growth happened largely through conquering new lands and selling what they found there. Hey, colonialism. Enter the Industrial Revolution. Division of labor leads to more productivity, which leads to personal and economic freedom.
Awesome, right? Well, capitalism did benefit millions and help people get out of poverty. But capitalism has had its fair share of critics for putting profits before people, giving unfair advantages to the rich, and not taking environmental costs into account. Today, more than ever, the push towards a less growth-oriented and greener economic system has gained traction. Like in, you guessed it, Europe's north. Scandinavia. Stop being a role model at everything you do. Scandinavia, in this case including Iceland and Finland, is famous for their Nordic model, meaning a robust welfare system, a fairer distribution of wealth, as well as a more sustainable model of growth. So the question is, will we stick with our traditional capitalist system, or will we lean more towards the Scandi system? Or is there another alternative?
Hemen devam ediyorum.
Isn't it crazy that the entire world
Peki yoksul kesimlerin gözünden kapitalizm ne anlama geliyor? Üreticiler ve tüketiciler arasında bir arz talep meselesinin gerçekleşmesi ve bu arz talep olayından da kâr edilmeye çalışılmasından doğan kapitalizm hem tüketicilerin hem de üreticilerin istediği yer, zaman ve şartta mal temin etmek istemelerinin sonucunda globalleşen bir olay haline gelir ve bunun sonucunda liberal politikaları oluşur. Küreselleşme hareketinin bir sonucu olarak özellikle Türkiye ve benzeri ülkelerde sınıflar arası ayrım artar ve gelir dağılımındaki eşitsizlik, farklı kentleşme ve ucuza işçi çalıştırma gibi sorunları doğurur. Kapitalist düzenin içinde yoksul kesim gelir düzeyindeki eşitsizlikten dolayı emeğini satmak durumunda kalır. Bu emeği talep eden zengin, kapitalist kurum ve kuruluşlar ise halkın yoksulluğundan faydalanarak ucuza işçi çalıştırır. Ucuza işçi çalıştıran ülkelerde meseleyi çocuk işçiliğine kadar sürükleyen kapitalizm ancak toplumda refahın artması sonucunda yoksul kesimler üzerindeki baskısını azaltabilir. Kapitalizm ve tarım politikaları ilişkisi nedir? Tarım sektörü hem stratejik yönüyle hem de ekonomik ve toplumsal yönüyle bütün ülkeler için en hassas alanlardan biridir. Osmanlı'dan devralınan ekonomik ve toplumsal yapı gereği Türkiye'de tarıma önem vererek tarımı destekleyici politikalar yürütmüştür. Ancak sektörde süregelen adaletsiz toprak dağılımının etkisiyle ikili bir yapı mevcuttur.
Bir yanda geleneksel bir tarzda devam eden, kendi tüketimleri için üretim yapan çiftçiler, diğer yanda ise kapitalist sistemle bütünleşmiş, kar marjını arttırmak amacıyla piyasa için üretim yapan büyük, büyük işletmeler bulunmaktadır. Bu yapı 1980'de uygulanmaya başlanan neoliberal politikaları ile IMF ve Dünya Bankası'nın dayattığı tarım politikalarıyla tarım sektöründe sosyoekonomik açıdan toplumu olumsuz etkileyen sorunlar ortaya çıkmıştır. 1980 itibariyle bu değişimin en olumsuz etkilediği sektörlerden biri tarım sektörü olmuştur. Değişen politikaların etkisiyle tarımın ekonomiye olan katkısının hem ihracattaki oranın azalması hem de istihdamdaki payının azalması şeklinde karşılık bulmuş ve kırsal kesim üzerinde bir tahribat yaratarak kırsal nüfusun kırdan kopmasına neden olmuştur. Buna da köyden kente göç diyoruz. Hemen yandaki resme baktığımızda köyden kente göç eden insanların inşa ettiği gecekonduları görebiliyoruz. Aslında görsellerde yardımcı oluyor bize. Neoliberal tarım politikalarının etkisi özellikle 2000'lerde ortaya çıkmış ve küresel anlamda rekabet edemeyecek durumda olan küçük köylülük, devletin desteğini çekmesiyle bir anlamda tarımdan tasfiye edilmiş ve bu süreç tarımda büyük sorunların yaşanmasına neden olmuş. Peki sunumumuzu biraz daha romanımızla ilişkilendirmemiz gerekirse, Deli İbrahim ve arkadaşları nasıl bir çözüm bulabilirlerdi? Buna bağlı olarak da kooperatifçilik nedir? Bir balıkçılık kooperatifi kurmak yapılacak en önemli hamleydi. Az kişi olduklarından öncelikle tatmin edici ve destekleyici bir azınlığı etkileyip sonrasında bir balıkçılık kooperatifi kurmak kapitalizme, yani kitaptaki temsilcisi Eczacı Süleyman'a yenilmelerini engellemiş olacak. Peki kooperatifçilik dedik. Kooperatif nedir? İnsan ihtiyaçlarının karşılıklı yardımlaşma yoluyla giderilmesini sağlamak, ortakların çıkarlarını korumak amacıyla oluşturulan ekonomik kuruluştur. Kooperatifler, insanların ihtiyaçlarını karşılıklı yardım, dayanışma ve en az maliyetle karşılamak amacıyla kurulan tüzel kişilerdir. Kooperatifler, hem kişilerin tek başlarına yapmaya güçlerinin yetmediği işleri bir araya gelerek yapmalarını sağlar, hem de toplumun kalkınmasına katkıda bulunur. Sonuç olarak kapitalizmin acımasız bir sistem olduğunu bilmek, sistemi değiştiremesek de bilinçli ve farkındalıklı olarak kendimizi, yoksulları ve kaynakları yok etmesini engelleyecek yol ve yöntemler bulmak gerekli olduğunu bilmeliyiz. Buradaki videoları yine sunumdan sonra izleyebilirsiniz. Güzel kısa videolar var konuyla alakalı. Sunuma katkısı olan arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda ayırdığınız süre için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Şöyle paylaşmayı durdurdum.
Evet, biz teşekkür ederiz Elifçim. Ağzına sağlık. Ayça hazır mı şu anda?
Hocam ben hallettim.
Tamamdır.
Şu anda sunabilirim.
Elifçim, sen şu anda eyvah eyvah. Biz